İlk düdük geldi. Kocaelispor, Amed Sportif Faaliyetler mücadelesi başladı. Ahmet Oğuz. Oğulcan tek top oynadı Ahmet Oğuz'a doğru. Ahmet Oğuz hareketlendi. Seken top Oğulcan gitti. Kaleye doğru yöneldi. Üstten dışarıya. Maçtaki ilk tehlike. Henüz birinci dakika. Ahmet geldi. Taçı gönderdi. Marcao! Gol! Marcao! 21. dakika. Kocaelispor 1-0 öne geçiyor. Marcao'nun golü. Atak hazırlığında Kocaelispor. Cihat sağ kanada doğru bıraktı. Oğulcan'ın koşusu var. Oğulcan sıyrıldı rakibinden Oğulcan. Baktı içeriye. Oğulcan çevirdi. Sekti top kaleye gitti Erce. Uzandı, kontrol etti Erce kardeşler. Ryan Mendes. Aldı topu Ryan Mendes. Birebir de rakibiyle Mendes çekti sağına. Çevirdi. Kaleye doğru yöneldi. Son anda Erce. Kasubi. Marcao. Marcao iki rakibi var. Sıyrıldı. Marcao aradan verdi. Ryan Mendes koştu. Ryan Mendes geçti kaleci. Mendes vurdu, savunma son anda müdahale. Son anda Murat. Ryan Mendes Erce'den kurtardı topu ama çizgi üzerinde Murat Uçar. Ryan Mendes aldı topu Ryan Mendes. Yunus Emre ile oynadı. Yunus Emre sıyrıldı rakibinden. Yunus Emre çaprazda çevirdi. Oğulcan'a doğru son anda. Son anda Ömer Bayram. Ömer ileriye doğru pası. Almak istedi Moreno. Yerde kaldı Moreno, oyun sürdü. Şimdi karşı hücum şansı. Tarkan taşıdı topu, Vukovic verdi pasını. Ryan Mendes ceza sahası bıraktı. Vukovic aldı, vurdu, sekti top Vukovic! Vukovic! 90+3! 2-0 oldu Vukovic. İnceleme şu anda monitör başında devam ediyor. Gürcan Hasova pozisyonu farklı açılardan izledi. Pozisyonun devamı da ekranlara geldi.
Aynı açı sanıyorum ki bir kez daha talep etti maçın hakemi. İnceleme tamamlandı ve gol geçerli değil. Muharrem kullandı. Son düdük geldi. 3 puan Kocaelispor'un. Kocaelispor 1, Amed Sportif Faaliyetler 0. Maçın sonucu değerli izleyenler.